Merhaba arkadaşlar, birçok profesör doktordan, uzmanlardan, aynı şekilde Cumhurbaşkanı Erdoğan'dan da tam kapanma sinyalleri geldi. Ramazan için tam kapanma bekleniyor. Şimdi ayrıntıları geçmeden önce kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Bildirimleri de açmayı unutmayınız. Hadi şimdi gelin videomuza geçelim. Birçok vatandaşın merak ettiği bir konu var şu anda. Ramazan'da tam anlamıyla sokağa çıkma yasağı, yani tam kapanma olacak mı? Çünkü vaka sayıları şu anda çok ama çok ciddi arttı. 50 binlerin üzerinde, Avrupa'da birinciyken dünyada ise ikinci sıradayız vaka sayılarında. Peki 18 günlük bir tam kapanma olacak mı? Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan yaptığı açıklamada biz Ramazan'da vatandaşımızı, milletimizi dinlendirmek istiyoruz dedi. Yani bunun burada tam kapanma sinyali olduğunu görebiliyoruz ki birçok internet sitesi de zaten tam kapanma olacak mı başlıklı haberler yazıyor. Zaten biz dediğimiz gibi bu açıklamanın tam kapanmaya doğru gideceğini düşünüyoruz. Hatta şunu da belirtelim, Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne de 12 Nisan'dan itibaren 30 Nisan'a kadar ziyaretçi alınmayacak. Yani bu da neyin sinyali aslında? 12 Nisan Pazartesi günü kabine toplantısı. Kabine toplantısından tam kapanma kararı çıkabilir. Yani şunu belirtmek istiyoruz ki sadece Cumhurbaşkanı Erdoğan değil, bilim kurulu üyeleri Ramazan'da tam kapanmaya gidilmesini, tam kapanma olmasını yaklaşık 14 veya 18 gün veya da 21 günlük bir tam kapanma olmasını istiyor bilim kurulu üyeleri. Cumhurbaşkanı Erdoğan da bunun sinyalini verdi ama şu anda %100 tam kapanma olacak diyebiliriz ama büyük ihtimal olacak gibi de aslında birazcık gözüküyor. Kabine toplantısı önemli ama dediğimiz gibi kesin ve net bir şey söylemiyoruz. Şu anda açıklamalar bu yönde. Sizleri son dakika gelişmelerden haberdar edeceğiz. Kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Görüşmek üzere.